Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Abimin telefonuyla oynuyorum. Yani o anime Facebook'unu kullandığı için ikimiz de aynı Facebook kullanıyoruz. Hemen uçağa geçtikten sonra size döneceğim. Geldim uçağa arkadaşlar. Nereye atlasam diye düşünüyorum şu an. Nereye atlayabilirim? Nereye? Şuraya ben hep böyle nasıl diyeyim, az evlere atlıyorum ki sona kalayım, böyle hep birinci olayım. Ben fazla oynayamıyorum. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Takip de edin. Böyle hemen atlayalım. Hızlıca inelim. İlk defa kanalıma PUBG Mobile yani oynuyorum kanalımda. Kanalıma ilk defa PUBG Mobile yüklüyorum. Şöyle hemen in. Şöyle koş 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 koş. Koş hemen şöyle şunu da al. Abi ben bu silahla ne yapabilirim ya? Böyle hemen şunları alalım. Aha, AKM bulduk. Şöyle inşallah buralarda araba vardır. Ben genellikle tek başıma oynuyorum böyle yani. Başkalarıyla oynamayı sevmiyorum böyle. Arkadaşlarım yani başka yere gidiyor. Mesela istediğim yere atlamak istiyorum, ben atlayamıyorum. Hem ölünce de kurtarmıyorlar falan, yok boş iş onlar. Tek başıma hep böyle sakin güzel. Her abim izin verdiğinde size PUBG Mobile çekeceğim arkadaşlar. Abim izin versin çekeceğim. Şimdi şöyle iyice lootumuzu tıklayalım. Hemen gidelim şimdi. Oo, baya bir uzak. Hemen gidelim.
Koşarak gidiyoruz. İnşallah yanım araba bulabilirim. Kitim var, bandajım var. Yani arkadaşlar ben fazla oynamayı bilmiyorum. Videonun sonuna kadar izleyin. Eğer iyi oynuyorsam yoruma yazın. Hemen gidelim, böyle koşarak gidiyoruz. İnşallah şurada motor vardır. Şu evin orada. Motor, araba fark etmez. Yeter ki gidebileceğim bir yer olsun. Ben neden buraya girdim ya? Koş alana. Alan gelecek şimdi. Ben bu silahı çok seviyorum. Bilmiyorum ismini ama çok seviyorum. Hemen koşuyorum. Hızlıca gitmek istiyorum. İnşallah alana yetişebilirim. Bu araba mı? Yok değilmiş ya. Araba zannettim. Böyle koşalım alana doğru. 64 kişi var hala. Yani 63, ben 64 oluyor. Yanımda abim de oynuyor. Hemen yanımda böyle. Bu da PUBG Mobile oynuyor. O yüzden ondan ses gelebilir.
YJ. Hemen şu adamlara doğru gidelim. Koşuyorum. İnşallah yetişebilirim. Peş peşe adam ölüyor. Peş peşe adamlar ölüyor. Oo. Oo. Hepsi bottu arkadaşlar ya. Pompalı almayacağım. Şunu al. Bomba yer yuva yok. Şunu at. Ondan sonra şu benzini al. Onu da alamıyorum. Şundan tümünü bırak. Biraz bırak. Bırak ellisini bırak. Bunu al. Bombayı al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Tamam, onu boş ver. Hemen gidelim. Çanta 2 var mı bunda? Varmış. Bunu AKM yerine alsam mı? Alayım ya. Araba da bulduk. Şöyle hemen binelim şunu. Benzin ya lazım olacak alana kadar gidene kadar. İnşallah ölmeyiz. Ben fazla iyi oynayamıyorum. Böyle hemen gideceğim şeye doğru. Köprüye doğru.
Hemen böyle hızlıca köprü.
Tamam birader. İçin işaret biri. Tam dersi
Hemen köprünün üstünden geçelim. Tamam. Oh. Hızlıca şuna bas. Hızlıca gidelim. Alan gelmeye başladı bile. Drop'a gideyim mi arkadaşlar, hemen yakında. Hem şey üstü, yol üstü. Şurada bir araba değiştirelim. Çok kötü oynadım ya. Şurada canımı doldurayım.
Valla silah
Az daha ölüyordum.
Bu silah.
Şöyle şundan 90 mermi atalım. 200, tamam. Ya hak iş, belki ölürüz arkadaşlar, belki ölmeyiz, bilmiyorum.
Böyle silah kurşunu kas kaya xor.
Bu araba yerimizi belli edebilir. Abi adam yukarıya çıkmış ya. Adam yukarıda pusmuş. Neyse, hem yükseltmiş olduk kendimizi. Devam edelim. Şunu şuraya gireyim. Hemen abimin hesabına bakın. Böyle çok çok fazla şey yok ya. Daha yeni hesabı böyle. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize bay bay, görüşürüz.